O da atamıyordur ya.
Şimdi siz Bora sen de şutör değil mi?
Atamıyorum. Ha.
Evet. Tamam. Ya siz şut attığınız sürece gene alırız ya. Üçlük yemeyelim, ikilik yiyelim. Hiç sorun değil.
Evet evet.
Yalnız bak şu olay güzelmiş ama ha.
<laughs> Abi switchledik. Direkt.
Şimdi ben beyaz kafalıyı tutacağım değil mi?
Aha, evet çanta, beyaz çanta, beyaz kafa.
Daha onun şutu yok. Bunların hiç şutu yok.
Sadece o atıyor. Sadece o sayı ortalamasında takım orta. Aa,
Pardon pardon ben de hata zıpladım.
yok yok yok. Önemli değil abi, önemli değil. Bora'ya verelim. Bora kırsın oyunu. Benimki zaten center olduğu için abi köşede kalsana, beni tutmayacak.
Bora
Aa, full bar attınız. Hadi canım.
o.
Oha.
Teşekkürler.
<clears throat> Ben şimdi
Geçtim abi ben. Switchledik. Beyaz kafa şu an. Kırmızı ayakkabılı beyaz kafalı abi.
ha tamam. Ta onun şutu yok zaten ya.
Aha, yok yok abi. Şu an tek yapabildikleri içeride oynayacaklar abi. Yapamazlar başka bir şey. Başka hiçbir şey yapamazlar.
Çünkü ben bunu tutuyorum, o yüzden atamam.
Evet evet. Sen çok iyi tutuyorsun. Onda problem yok zaten. Şu adamın atmaması lazım. Harikasın be abi. Kaç yeme diyecekler mi artık saniye? Heh, tamam sen o sende baba.
Bir o şutu var ha onun.
Evet evet bir o
Ah
Ha.
şöyle şey sarısı.
be zıplamadı ama neyse.
Çok sinir oluyorum bu sayıya ya. Ya bak onlar da switchledi. Bora geldim screen'ine. Abi sen içeride kal istersen.
Sen al abi.
Geldim. Dene istersen. Harika.
Sen de iyi atıyorsun ha.
Bu kadar ya.
Teşekkür ederim abi.
Taht dur şöyle bir tahtaya vurayım. Nazar değmesin.
Abi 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 abi.
Ula dur oyundan kaç şey yaptı. Pardon pardon tamam düzelteceğiz.
Düzelteceğiz bize.
Oh
Hayır. Çok, Bora sen de.
Tüh. Bu rekte giriyordu daha demin, otuz cover da attım da.
Rek biraz kariyere doğru dönüyor ya. Oradan giriyordur abi, hızlanmasın diye.
Evet ya. Bu da biraz zor.
Harikasın ama ya.
Bu da boşken denemen gerekiyor.
Geliyorum.
oğlum.
Evet evet. Sen de abi atmasın şunu be. Sen de Bora direkt. Harika.
Ya şey var ya. E, defansif lideri aldım ya.
Al abi.
Sizin defans da şey oldu.
Değil mi?
Ne oldu? Hı.
İyileşiyor.
Arttı arttı. Ben biraz daha güvenerek zıplıyorum.
Hı hı.
Doğru.
Aynen. O biraz daha iyi ya. Öbür- O dursun olmadı biraz.
Hey.
Şöyle. Girdi.
Hadi be pardon.
Tüh.
Abi sen parçalarsın orayı.
Ben de ben de. Fahri sen de.
Dene.
Geç.
Yok yok.
Ah be adam nasıl kurtuldu ya?
Garantiye bırakalım.
Sizde sizde.
Çok karışıyorsunuz. İkinizde de beyaz çanta var ya, ben karıştırıyorum şu an. Sürem bitti. Ah be.
Deni, deneseydin ya.
Pardon. Süreye hiç ak- bakmak aklıma gelmedi.
Hadi be.
Oraya yakından alsana. Oğuz abi kurmasın. Adam.
Aynen ben kurmayayım ya. Benden top çalarlar.
Hey hey hey. Çok iyi. O da çok iyi. O da çok iyi.
Vallahi. Ya bir de şimdi bunları kastıktan sonra, şutu da kastıktan sonra şey açacağım.
Yeter sen. Harika. Tamam.
Hayır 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 hayır.
Girecek abi. İçeride kalalım. Çıkmamıza gerek yok. Zıplama zıplama.
Girmez o.
Oraya yaklaş yaklaş. Gel istersen.
Al. Attım.
Yaktım ben.
Benim zaten iki bloğu herhalde şey olur. İki blok vurabilirsek yakarım ben de gene.
Hı hı. Geçtim abi. Geçtim.
Takeover'ı keşke atakta açsaydım. Ben bırakıyorum atağı.
Fark etmez. Yok, neyi bırakıyorsun? Sen devam et. Aynı oynayalım.
Hayır.
Aynı aynı. Ben atacağım diye bir şey yok. Bana yüklenecekler, sen boş kalacaksın. Kim boştaysa o atacak. Öyle bir şey yok. Bak şimdi canavar burada.
O da yaktı zaten.
Hayır ben öyle demedim ya şey mesela.
Aa pardon.
Hani takeover sen yaktın ya da onlardayken top.
Hı hı. Evet.
İşte
Ama senin tuttuğun...
Onu he.
onlardayken yakma, boşuna birazcık gidiyor.
Hayır hayır ama şöyle bir şey var. Senin tuttuğun adam atarsa senin takeover'ın kayboluyor ama.
Ha o da doğru.
Çok iyi.
on dokuz cover iyi.
Takeover sağ olsun. Geçtim abi.
Aynen.
Bu
Yok öyle bir şey.
harika defans. Hadi
Ama böyle bir
Oo.
oradan be.
şey yok ya.
Ya bu yalan ya.
Nasıl girdi be?
Bu gerçekten yalan yani.
Bozuk ya.
Çok iyi. kırk iki cover.
Yüzde kırk iki
Böyle bir şey yok ya.
Steady shooter var mı?
cover be.
Steady shooter var mı?
Şimdi bilmiyorum. Bakacağım. Ben almış olabilirim.
Altmış olabilir.
O steady shooter iyi oluyor ya.
Abi ama Hall of Fame olmuyorsa kötü bu arada.
Yok galiba.
Hall of Fame olmuyorsa
Shooting beş
Yalnız
kötü.
galiba.
ben onu iki K Lab'da gördüm. Hall of Fame'de değil de içeriden iyi bitirirler. Şu herifi tuttuğumuz zaman doksan sekizli,
Evet evet. Ona da şey yapacaklar.
yani içeriden de tabii nasıl tutacağız onu da bilmiyorum.
Bizim rapimizde adamlar oynamıyor herhalde Prime abi. Onlara yasak galiba.
Bench, bence de herhalde ya.
Anlamadım yani. Ama biz deli gibi buluyorduk. Rookie buluyorduk ya burada. Rookie buluyorduk deli gibi. Abi switchlememize gerek yok bu arada.
Aynen. Adamın ikisi de zaten şey.
Hı hı.
Tam şurada duracağım bu sefer.
Bu deneyecek mi galiba? Denemedi. İçeri giriyor. Elini kaldırsaydın tamam.
Yok, bir şey denedim.
Ha şey yaptı.
Yok yok, şeyi denedim foul yapar diye.
Anladım anladım ne demek istediğini ama.
Bir aha bir bak.
Adam sentre yavaş geliyor zaten. Arkana alıp attın. Ah be.
Tüh. Benim suçum pardon.
Olsun olsun. Sen adamına git, adamına adamına adamına. Bak bizde kalsın bu top, harika.
Çok iyi. Sende buz var mı Fahri?
Tamam abi. Var abi, şu an var.
Ya önceden şu çarktan kırk tane falan çıkıyordu ya bana.
Şu an yok abi. beş tane belki en fazla.
Aynen on beş tane on beş tane ya çıkıyor.
on on beş.
Gerçi buz bana daha çıkmadı.
He, bana dört tane çıktı en fazla.
Hı hı.
kırk yok galiba. Elitte var galiba.
Yok, yok.
Yavaş gel.
Evet evet. Onu biraz oyun daha çok para kazandı.
Lan Allah kahretsin ya.
Çok iyi fol bu arada. Olsun olsun, iyi fol abi.
Alamadım.
Arkasında kalmıştı.
Yok yok. Topu normalde benim almam lazım, alamadım ya.
Bak durduğum yere bak.
Ne?
Hareket edemiyorum. Durduğum yere bakar mısın?
Ne oldu?
Ah lan içimden geçti.
Abi Fatih abi seninki şut atabiliyor mu?
Bilmiyorum.
Sen istiyorsan içeri geç.
Atamıyor, atamıyor. Onlar atamıyor. Bir tek senin tuttuğun şut atıyor.
Evet.
Bora senin burada hareketlenmen lazım.
Dur.
Sabit kalma.
Hareket.
Ay Allah'ım Allah'ım çıldıracağım.
Bu oyunun bak bu oyunun var ya bu bakı galiba bu herkeste oluyor.
Yaşananlara bak, özür dilerim ya.
Evet bu bende de oluyor ya.
Bu oyunun salaklığı yani.
Veya buna double
Abi bir tık
Bak bir tek bu bu şu aynen.
yapabiliriz abi.
Bir tek o şut atıyor zaten.
tamam, ona double'lıyoruz abi o zaman.
O da altmış bir ile falan atıyor.
Ne yapıyor bu ya?
Hı.
Biz zaten bunları dışarıdan çevirmemiz lazım. İçeride yer bunlar adamı.
Al abi.
Yani duruyormuş gibi yapacağım Bora, bir anda yardımına geleceğim, haberin olsun.
Tamam.
Öbürküleri boş da bırakabilirsiniz ya.
Zaten zaten o screen'de geliyor. Adam içimden geçti.
Girmez.
Hadi be topun çektiği yere bak ya.
Aldım Bora sen de. Sakin olalım.
Aynen biz bunları dışarıdan temizlememiz lazım. Adam nasıl geçti ya?
Uuu, çok güzel vurdu.
Bir daha zaten vurdurmayacağım.
Abi sen yavaştan ilerle. Aynen.
Bekle.
<laughs> Haha özür dilerim, özür dilerim.
Sorun yok.
Ah be ya. Şunun dışarıda kalmasan atamayacak bunu ya.
Aynen.
Orada dışarıda kalıyor ya animasyondan, çıldırıyorum ya.
Aynen ya. Tam böyle zaten ben ona şimdi müd- işte mü- müdahale yaptım ya.
Senin karakterin orada parçalaması lazım onu.
In- Intimidator çalıştı.
Evet evet, onun sayesinde çok güzel.
Staminam yok abi.
Tamam. İstersen şimdi gel direkt.
Oyna bana o zaman biraz dinlen sen.
Abi sana doğru geliyorum. Harika bir... Hadi oradan oyun. Şimdi kötü şeyler söyleyeceğim.
Lan arkadaş yok böyle bir şey ya.
Ya gerçekten bu yalan ya.
Vallahi.
Bu, bu olay yalan.
Adam nelerden neler yaratıyor.
Yani bu olay.
Smaç vuruyor milletin üstünden.
<laughs> Şöyle yapalım. Hani screen'e geliyor ya. Sen adamın sol tarafında dur, ben sağ tarafında durayım. O bölüşelim oraları, tamam.
Tamam.
Dene dene. Harika harika.
Keşke üçlüye gidip deneseydim.
Olsun, adam geliyordu arkandan. Abi senin bu durumlarda gelmen lazım.
Gelemedim. Gelemedim.
Durdurmaya çalışıyorum.
Bak gene beni dışarı atıyor arkadaş.
Ya
Deli olacağım ya. Birisi yanıma gelince ben dışarı doğru gidiyorum ya.
tamam, ben uzaklaşıyorum ama ben durdurmaya çalışıyorum. İstersen
Yerde.
Lan oradan geldim.
Tüh. Pardon.
estağfurullah estağfurullah devam. Git git direkt koş. Harika. Harika, bizde kaldı.
Yes, harikayız.
Çok iyi.
Hadi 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 hadi.
Hadi döneriz döneriz.
Vallahi döneriz hadi. Şu adamı attırmayalım, döneriz. Sen karşıla direkt. Aynen. Ah be. Bu yani
Uzandım be, anladım be, uzandım. Yetişemedim ya.
adamı nasıl nasıl yapacağız? Bunu nasıl engelleyebiliriz mesela? Adamı mı durdurmamız gerekiyor? Uzanmamız mı gerekiyor?
Ya uzandım ama elime çarpmadı.
Ben hiçbir şey anlamadım. Geldim screen'e.
Belki şey ala- alınabilir ya.
Ah be, sana verdim.
Hayır hayır abi değil. Abi geldim istersen. Tekrar oynayalım. Sağ Bora. Bora sağ kaç. İstersen gel. Harikasın çocuğum. Harikasın be. Hadi abi hadi yemiyoruz.
Hadi üçlük yemezsek.
Üç yemiyoruz. Abi double'lıyorum. Hiç şey olmasın.
Tamam. Neyse içeri ben al şey yaparım artık, bir şeyler yapacağız.
Kale denerse artık yapacak bir şey yok.
Hayır hayır.
Tamam, bırak onu, sen kendi adamına git.
Harika savundum be abi.
Çok iyi.
Ah be.
Hayır.
Adam çarpınca açıldım.
Dümenden kalıyorum. Diğer adamın sakın unutma sakın. Ya yalan bu ya. Bu
Bu vallahi.
Hadi bir üçlük.
Ya hayır, demin bunu geçtim de bak buna bir animasyon dersin bilmem ne dersin de.
sağıma geç. Sabit kalma. Sabit kalma. Sabit kalma.
Tamam.
Gel istersen. Çabuk kendin gel.
Fahri boş.
Aa, boşsun.
Geçti geç. Abi sen benimkileri atmıyorsun ha. Kalbimi kırıyorsun.
Vay, beklemiyordum yemin ediyorum ya.
<laughs>
Hayır,
Dikkat etmemiz lazım.
Hadi yemeyip
yemememiz lazım. İkilik bir
Hiçbir şey yemememiz
atarsak üçlük
üçlük var.
lazım.
alırız.
Aha aldım.
Hadi.
Helal.
Yandım, yanıyorum, yanıyorum.
Acele etme acele etme.
Al abi. Hayır, sana verdim.
At.
Has.
Ah, ah
Hayır.
Abi geldim.
aldım.
Oh.
Bekle sakin. Gel abi screen'ime.
Bekle bekle dur dur.
Bora, Bora sen de boşa kaç. Sabit kalma Bora. Deneyebilirdim. Yes, yendik,
Tamam aldık.
Garanti abi, sende takeover var ya.
yendik, yendik. Olsun olsun baba, çok sabit kalıyorsun.
Aynen aldık aldık.
Hareket et hareket. Sabit izleme. Sen izlet.
Tamam.
Çok iyiydik abi. Abi hepinizin elinize kolunuza sağlık.
Ya ben şimdi şey yapıyorum hani mecbur duruyorum ribanta mibanta koşarız diye.
Evet evet.
Çünkü sizin ne- atacağınız ne zaman belli olmuyor.
Hı-hı.
Playmaking Base geldi.
Haklısın abi haklısın. Haklısın. Ya senin oradaki iki defansın, o rebound alışın onlar kopardı yani. Bak şu üç tane reboundun var ya, maçı aldı bak, maçı aldı.
Ya şey var ya bir tane üst aynen üstünden bir tane smaca değil de ondan bir öncekinde mesela iyi şey yaptım ama oradaki yani mesela almam lazımdı adamın önünden.
Evet. Gerçekten haklısın. Yani gerçekten bazen saçma şeyler oluyor. Bizim ne zaman yüzümüz gülecek iki K.
Vallahi merakla bekliyoruz.
Playmaking Base'i neye versem?
Ama
Şeye ver, abinin dediği şeye ver. Ama Hall of Fame yapman lazım. Şu an Hall of Fame'de işe yaramaz. İstersen.